Merhaba arkadaşlar, ben Ayhan. Bugün işte Minecraft'ta Skywars oynayacağız ve mouse'umuz bozuldu, faremiz bozuldu. Ha, neyse. <clears throat> Bu Skywars'ın 14. mü kaçıncı bölümüydü unuttum. Boş verin bölümü. Bayağı sinirliyim kendimden. Şu annesini soktuğumun hileler yüzünden. Oğlum 3 tane video çektim, 3'ü de fail oldu la hile yüzünden. Adam bana bir vuruyor. Sanki kılıcı encli savurma var. Yemin ederim savurma etkisi veriyorlar. Bir metre geriye uçuyorum. Adam oltayla bana nasıl vurduysa uçtum geri. Annesiz. İki tane video fail oldu şu annesiz babasızlar yüzünden. Neyse. <clears throat> Boş ver gitsin, hilesiz de bir bok yap. Hileyle de bir bok yapabilmiyorlar piçler. Tamam. 3 tane video fail oldu şimdiye kadar. İnşallah şimdi fail olmaz. Bu haritanı o kadar da sevmiyorum. Tamam. Lan lan lan. Lan lan lan. Hop hop hopa hop hop hopa hop. Ah ah, al sana al sana al sana al sana al sana. Al amına. Tamam, süper. Adam kızdı. Bir başka serverde <laughs> bir kıza benzedi la. Safeleydi ismi. Neyse, Game of Türk'te. Hiç ölmek istemiyorum bu arada. Tamam, tehlike yok arkadaşlar. Böyle rahat rahat gidelim. Bu arada arada böyle su falan koyun. Skyblock'tasınızsa. <clears throat> Düştüğünüzde sudan çıkabilirsiniz geri. Şu piç nereye gidiyor bu arada? Gidek mi arkasında ama gitmeyek. Nereye gidelim? Şurada diamond var ama şey, adam sömürmüş hepsini. Aa, adam şuraya gidiyormuş. <laughs> Benim hamlem vallahi. Hep ben öyle yapıyorum orada. Tamam, böyle güzel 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 gidelim. Tamam. Tamam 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 tamam. Ve öldü. Tamam. Bir kişi mi kaldı? Hayır, iki kişi mi? Kaç kişi la bu?
Tamam, bu da gitti arkadaşlar. Son kişi kaldı. Ve buradan gittik de öleceğiz tabii. Bu adam bize kar topuyla saldırır. Bir dakika, kar topusu var mı? Yok sanırım. Şu adamlar planı ne ya bunun? Hile olur diye biraz korkuyorum da şundan. İnşallah hile değildir. Amin. Tamam arkadaşlar ve son kişi kaldı, heyecanlanlar. Acaba ne olacak? Kim alacak oyunu? <clears throat> Tamam. Adam sanki lag hilesi yapıyor yani. Yerinde kalmış gibi. Bir altın elma yiyek. Ve ya Allah diyerek saldırak. Al ananı babanı. <laughs> Adam tem olmak istiyor bana. Olamaz ve lag oldu ve oyunu kazandım ama bayağı lag oldu, çok korktum la. Oh, Rive LP bu arada ismim. Burada işte Rive LP. Şimdi böyle. Yine oyunu kazandık. <clears throat> Bu videoda burada bitti. Yeni bir bölüm Skywars'ın yeni bir Skywars <laughs> bölümünün sonu. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler videoyu. İyi oyunlar, iyi günler. Like ve abone atmayı unutmayın. Hadi bay. Görüşürüz diğer videoda.